Herkese yeniden merhabalar. Bugün oklava kullanmadan, merdane kullanmadan çok kolay, pratik, lezzetli bir buzluk böreği tarifi vereceğim. Ve hiç beklemeden hemen tarife geçiyorum. Kabıma bir su bardağı suyu aldım. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tuzumu eritiyorum ve üzerine 3 su bardağı unumu ilave ediyorum. Unumdan azıcık kenara ayırıyorum. Onu yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce spatula yardımıyla güzel bir karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Ona göre diğer unları ekliyorum. Spatulamı çıkardım ve hamurumu yavaş yavaş yoğurdum. Kalan bütün unumu ekledim. Tam tamına 3 su bardağı un eklemiş oldum. İçinde maya yok. Hamurumu bir 3 dakika yoğuruyorum. 3 dakika sonunda hamurumu dinlendiriyorum. Hamuru iki aşama yoğuracağız. İlk aşamada çok fazla yoğurmanıza ve pürüzsüz olmasına gerek yok. Bu şekilde olması yeterlidir. Ve üzerine kapatıyorum. Bir 15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakikanın sonunda hamurum iyice yumuşadı bakın. Güzel pürüzsüz bir hamur oldu. Böyle dokunur dokunmaz hemen pürüzsüzleşiyor. Bu hamur dinlendiği için oldu arkadaşlar. Ve şimdi bir dakika daha yoğurduktan sonra hamurumu toparlıyorum. Bakın pürüzsüz güzel bir hamur oldu. Yumuşak bir hamur. Ve hamurumu 8'e bölüyorum. Bu arada arkadaşlar tarifi izlerken kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak da bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. 8'e böldüm hamurumu da şimdi bezeler haline getiriyorum. İsterseniz bu hamuru tek parçada açabilirsiniz veya iki parça veya dört parça da yapabilirsiniz. Ben böyle küçük küçük börekler yapacağım. Herkesin yapabileceği şekilde yapacağım. Kolay, pratik bir şekilde yapacağım. Bezelerimi yaptım. Üzerine örtüp kenara aldım. Diğer yandan bir paket 250 gram margarini erittim. İçine bir su bardağı sıvı yağ ekledim. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağıyla çok daha güzel olacak tabii ki. Ama herkes tereyağı alamayacağı için ben bugün margarinli bir tarif vermek istedim. Yağ karışımlarımı bir kabıma koyduktan sonra bezelerimi biraz yuvarlıyorum. Görüntüde gördüğü gibi hafif yuvarlıyorum ve yağın içine koyuyorum. Her tarafına bulaşacak şekilde yağ buluyorum ve kabımda bırakıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde ayarladım.
Bu hamurun tek püf noktası dinlenmesidir arkadaşlar. İyice dinlenmesidir. Bir aşama dinlendirdik. Şimdi ikinci aşamayı dinlendireceğiz. Hamurların üzerine bir parmak yardımıyla böyle bastırdım ve üzerine tekrar o kaptaki yağlardan döküyorum. Yağlar her tarafına eşit şekilde dursun diye. Çünkü dinlendiği zaman üstü kurumaması için o şekilde yapıyoruz ve üzerini kapatıyorum, dinlenmeye alıyorum. Bezelerim dinlenirken 3 adet haşlanmış patatesi rendeledim. Üzerine bir demet yeşil soğanın sadece yeşil kısımlarını kullandım. Küçük küçük doğradım. Üzerine tuz, karabiber ve pul biber ekleyip karıştırıyorum. Bunu iç harcı olarak kullanacağım ama siz istediğiniz iç harç kullanabilirsiniz. Kıyma olabilir, peynir olabilir veya sade bile yapabilirsiniz. Tam yarım saat dinlendi. Bakın böyle yumuşacık kaygan kaygan olması gerekiyor ki rahat açılabilmesi için. Onun için hamurumuzun iyi dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. İyice dinlenen hamurumu böyle bezelerime alıyorum. Tek tek açıyorum. Dediğim gibi herkesin yapabileceği şekilde yapıyorum. Küçük küçük yufkalar açıyorum ve elle açıyorum. Bunu herkes yapabilir. Hiç yufka açamayan insanlar herkes yapabilir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem kolay, pratik. Dondurucuya atıyoruz, çıkarıyoruz, şipşak pişiriyoruz. Siz ister hemen pişirin, isterseniz dondurucuya atın. Ben dondurucuya atıyorum. Misafir geldiği zaman veya canımız istediği zaman hemen çıkarıyorum. Çözdürmeden pişiriyorum. Yufkalarımı ellerimi yağlıya yağlıya açtım arkadaşlar. Görüntüde gördüğünüz gibi sadece bastırıyoruz. Hafif hafif bastırarak kenarlardan yufkalarımızı açtık. Orta kısmı biraz kalın olursa da sıkıntı değil. Onu çevirirken, yani yuvarlarken hafif hafif çektire çektire yuvarlayacağımız için oraları kendiliğinden inceliyor. Çok fazla ince de olmasına gerek yok. İç harcından biraz göz kararı koydum ve önce kenar kısımlarından katladım ve sonra bu şekilde çok fazla bastırmadan ve çok fazla gevşek de bırakmadan hamurumu yuvarlıyorum. Güzel bir rulo haline getiriyorum. Dediğim gibi orta kısımlara gördüğünüz gibi hafif çekiştire çekiştire yapıyorum ki hamurum biraz daha incelmiş oluyor. Bütün hamurlarımı 8 adet bezemi bu şekilde yapıyorum. Kenar kısımlarını da üzerine katlıyorum ve böyle hafif döndürüyorum. Böyle çevire çevire hepsi eşit hale gelmesi için ve yuvarlıyorum.
Büyüklüğü bu şekilde arkadaşlar. Bir tatlı tabağı büyüklüğünde olacak, bu kadar. Bütün böreklerimi bu şekilde hazırladım. Tepsime yağlı kağıt koydum. Böreklerimi üzerine koydum. 2 adet de ayrı bir tepsiye koyduktan sonra bunları dondurucuya atıyorum. İyice kuruduktan sonra dondurucudan alıyorum. Şöyle bakın, iyice buz tutmuş, bu şekilde olacak. Şimdi ben bu hamurlarımı, yani böreklerimi buzdolabı poşetine koyacağım. Tekrar dondurucuya atacağım. Canım istediği zaman çıkarıp pişireceğim. 2 adet de şimdi pişirip hemen göstermek istiyorum. Fırını kesinlikle önceden ısıtmıyoruz. Hamur ve börekler, hamur ve fırın beraber ısınacak arkadaşlar. Ve düşük ateşte de pişirmeyin. Düşük ateşte de hamurlar, börekler kupkuru olur. Hiç hoş bir tat ve görüntü olmaz. Şimdi 6 adetini poşete koydum. 2 adet de pişireceğim. Bunu tekrar dondurucuya kaldıracağım. 6 ay bir seneye kadar dondurucuda kalabilir. Küçük bir borcama yağlı kağıdı koydum. Böyle 2 adet böreğimi içine koyduktan sonra bir yumurtanın sarısı ve birazcık süt ekledim. Bir çay kaşığı kadar süt ekledim içine. Karıştırıp böreğimin üzerine sürüyorum. 180 derecelik fırına atıyorum. Kızarana kadar çıkarıyorum. Dediğim gibi kesinlikle fırını önceden ısıtmayın ve düşük ateşte pişirmeyin. Yani düşük ayarda pişirmeyin. Çok sıcak şu anda ama size yine de göstermek istiyorum çıtırlığını. O kadar güzel oldu ki. Hem çıtır çıtır hem de çok lezzetli bir börek oldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim.